Merhaba minnoşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köfte ekmek ve kızartmalar yiyeceğim. Ve size eşimle tanışma, nişanlanma ve nikah maceralarımı anlatacağım. Nikah maceralarım şöyle ki, <laughs> şahidim Murat Boz olmasaydı bayağı evlenemiyordum. Şimdi önce biraz yemeğimizi yiyip sonra başlayalım. Bunun içine sumaklı soğan da yaptım. O kadar, başka bir şey yok. Şimdi <laughs> benim gibi hayatında bütün aksilikler başına gelmiş bir insanın tabii ki eşiyle tanışması, nişanı ve nikahı da normal olacak değil. <laughs> Şimdi bana daha önce sormuştunuz ne iş yapıyordun diye. Ben menajerlik ofisinde çalıştığımı söylemiştim. Menajer ismini vermeyeyim de sanatçımız işte Murat Boz'du. Eşim onun ekibiyle çalışıyordu. Ben de ofiste çalışıyordum. Ah, cümle kuramadım. Şimdi ben işe girdim. Önce tabii tanıştık falan filan. Sonra normal arkadaş olduk. Ama bu süreç çok uzun sürdü. Öyle hemen arkadaş olmadık yani. Sonra çok iyi arkadaş olduk. Böyle her şeyimizi birbirimize anlatan, oturup dertleşen çok iyi iki arkadaş olduk. Sonra işte günler ilerledikçe <laughs> birbirimize aşık olduk diyelim. Ama ofiste böyle şeyler yasak. Hiç kimse bilmiyor. <laughs> O kadar zor ki arkadaşlar. Saklamak zorundasın ama saklamak çok zor. Sonra biz evlenmeye karar verdik. Beni istemeye gelecekler. Söz nişanı bir arada yapacağız. Ama ofisten hiç kimse bilmiyor. Ve hiç fotoğraf atamıyorum, kimseye söyleyemiyorum. <laughs> Ya düşünsenize, aranızda vardır. Sevgilinizle fotoğraf atamıyorsun. Nişanını, hiçbir şeyini paylaşamıyorsun. Mutlaka hani aranızda evlenip nişanlananlar bunu her anını paylaşmıştır değil mi? Ben de öyle bir şey olamadı. Hatta <laughs> ertesi gün işe gittik. Eşim alyansını böyle bir tane zincir almıştı. Ona takıyordu. Aşağıya kadar iniyor. Düşünün, yüzüğü takamıyor yani. Ben de tek taşı taktım. Birkaç gün kimse fark etmedi. Sonra dediler ki o yüzük ne? Kendim aldım dedim. Çok seviyorum. <laughs>
Kendim aldım tek başıma.
Kendim taktım girmesinler.
Böyle. O süreç gerçekten çok sancılıydı. Alışverişe gitmen gerekiyor. Birlikte bir şeylere gidip bakman gerekiyor ama gidemiyorsun. Hatta bir kere bir AVM'de <laughs> yakalandık. Hani normal arkadaş gibi yürüyorduk Allah'tan o sırada. Öyle birlikte geziyoruz falan dedik. Bir de hani bu işte çevre çok farklı. Her yerde yakalanabilirsin her an. Sonra dedik ki yavaş yavaş eşyalarımızı almaya başlayalım. 2013 yılında evlendik. 2012 yılında ev aldık. Hem evin taksidini ödüyoruz hem de eşya bakıyoruz. Evden sonra şeyleri aldık. Ankastreleri. Bir de buzdolabı, çamaşır makinesi. Ben normal maaş alıyorum. Eşim hem maaş hem de konser başı alıyor, iş başı. Ona güvenerek biz bir sürü hani rahat rahat şey yapıyorsun. Harcamaları yapıyorsun diyeyim. Biz evi aldık <laughs> kredi çekip. Bir de öncesinde eşimin şey vardı. Askerlik kredisi, bedelli askerlik. Biz gittik ev kredisi çektik, ev aldık. Sonra gittik beyaz eşyaları aldık. Sonra birkaç hafta sonra artık sıralarını hatırlamıyorum ya. <laughs> Galiba maden ocağı patladı. Patlıyor muydu, yıkılıyor muydu, ne oluyordu? Maden ocağına bir şey oldu. Bir sürü insan öldü. Allah rahmet eylesin. Ve ne oldu? Konserler iptal oldu. Konserler iptal olunca sadece maaşa kaldık. Biraz ödemede bayağı bir zorlandık. Sonra aradan zaman geçti. Artık düğüne yakın eşyalarımızı tek tek hazırlamışız. Bir tek salon takımı kaldı. Bir de halılar. Bir tane içecek markasının bir turnesine çıkacaklardı. 10 ayaklı. Dedik ki hani 10 tane işten şu kadar para gelecek, tamam. Salonun eşyalarını hani nakit bile alabiliriz. Ona güveniyoruz ha eşyaları alabilmek için. Başka bir şey kalmadı çünkü diğer iptallerden dolayı. Ne oldu? <laughs> Gezi olayı oldu. Ve ne oldu? Yine işler iptal oldu. Ve biz alamadık. <laughs> O zaman babam bize kredi çekti verdi. Öyle aldık. Bahtsızlıklar bitmiyordu. Ondan sonra o kadar az kaldı ki düğüne. Bir türlü şey söyleyemiyoruz patronumuza. Birlikte olduğumuzu. Gelinlik provalarına gitmem lazım artık. Hani onun da gelmesini istiyorum. Ama nasıl aynı anda izin alıp gideceksin? Kimse bilmiyor.
Sonra artık davetiyeler falan basıldı. Davetiye vermem lazım yani. Bir de o zaman Murat Bey Eliz Takuçoğlu ile birlikteydi. Benim şahidim Eliz Takuçoğlu'ydu, eşiminki Murat Boz. Bir de onlardan da bunu rica etmek istiyoruz. Bunun için önce herkese söylemek gerekiyor. Tam 3 gün bunu söylemeye uğraştık. <laughs> 3 gün bizi söylemeye uğraştık bunu. En sonunda söyledik ama şok şok olmuşlardı ya. Pardon. Sonra biz işte zar zor gelinlik provasıydı vesaire. Her şeyi hallettik. Nikah kaldı bir gün. <laughs> Sabah kalktık. Klasik kuaför, fotoğraf çekimi falan filan. Nikahla evlendik, düğün yapmadık. Sonra kuaförden çıktık, beni eve getirdiler. Onlar Fındıkzade'de oturuyorlar demiştim ya bir önceki videoda. Beni kuaförden eve getirdi. Benim kuaförüm de Etiler'de. Pardon. <coughs> Etiler'den beni eve getirdi. Fındıkzade'ye döndü. Ailesini alacak. Tekrar bize gelecekler gelin almaya. Ben de Halkalı'da oturuyorum o zaman. Aradaki mesafeyi siz hesaplayın. Evde bir sürü insanlar birikti. Nikah saatler kaldı. Ortada kimse yok. Bir de sonraki dönüş yolu, yani gidiş yolumuz da uzak. Bekliyorum, bekliyorum. Yok arıyorum, diyor ki şuradayız, buradayız. Meğerse trafik varmış, bana söyleyemiyor. İnsan kendi nikahına geç kalır. <laughs> Yani en sonunda geldiler ama nasıl biliyor musunuz? Nikahın kıyılmasına 25 dakika var ve biz Halkalı'dayız. Evlendirme dairesi Fatih'te. <laughs> Ben böyle ağlamamak için kendimi zor tutuyorum, makyajım bozulacak diye. Sinir krizleri. Tabii ki asla yetişemedik. Hatta size şöyle söyleyeyim. <laughs> Şahidim Murat Boz olmasaydı gelinliğimle babamın evine geri dönüyordum yani. Nikah memurunu o ikna etmiş sağ olsun. Bütün davetler evlerine gideceklerdi. Ve ben de bayağı böyle gelinlikle baba evine geri dönecektim yani. Orada da kötü şeyler tabii ki beni <laughs> bırakmadı. Aslında yaşarken komik değildi. Bazıları hala komik değil de. Mesela nikah kıyıldı. Annem başka bir arabadaydı. Annem nikahıma yetişemedi. Nikahımı göremedi.
Kapıdan girdik işte, zar zor Murat Bey sağ olsun bekletmiş, hemen nikah kıyıldı. Dolayısıyla annemi de beklemediler. Nikah bitti. Şey başladı, takı merasimi. Bakıyorum bir eksiklik var. Zaten salona da bakıyorum, salonda eksikler var. Diyorum ki beklemeyip gitmiş olamazlar yani. Her neyse dedim. Ondan sonra zaten o an heyecanıyla, yaşadığınız stresle, sinirle çok da bir şey gözün görmüyor açıkçası. Sonra biri bana takı merasiminde takı takarken başın sağ olsun dedi. Dedim ki ne demek istiyordu acaba? Bir gün sonra öğrendim ki nikahıma saatler kala babaannem vefat etmiş. Buradan Allah rahmet eylesin diyorum tekrar. Kimse bana söylememiş tabii, bir gün sonra öğrendim. Nikahımızda da öyle bir sürü şeyler oldu. Hayat. Neye heveslenseniz elinizde kalma ihtimali çok yüksek. Ama bir insanın başına peş peşe bu kadar aksilik de nasıl gelir bilmiyorum yani. Sonrasında işte evlendik, hani evimize geçtik falan filan. Balayına gideceğiz, göndermiyor. <laughs> İkinizi birden gönderemem dedi. Şimdi biz böyle aşağıda oturuyoruz. Asıl patronumuz, eşim, Murat Bey, ben. Biz izin konusunu konuşurken Murat Boz geldi ofise. Sürekli zaten ofiste. Dedik ki biz balayına gitmek istiyoruz. Ne dese beğenirsiniz. İkinizi aynı anda gönderemem. <laughs> Murat Bey de döndü dedi ki benle mi gitsin Evren dedi. Nasıl yani ikisini birlikte gönderemezsin? Yok dedi, olmaz, gönderemem dedi. Sonra işte Kurban Bayramı tatilinde bize kendisi bir balayı ayarladı, gönderdi, öyle affettirdi kendine. Balayına bile gidemedik yani. Cumartesi günü evlendim, pazartesi günü işe gittim. Sonra <laughs> ay sinirim bozuldu konuşurken. Bize Kıbrıs'ta bir otel ayarlamış. Dedim ki valizleri açmadan geri mi dönsek acaba? Bu işte bir yanlışlık var sanırım. O otelin tarzı öyleymiş meğerse. Ama sonradan sevmiştim. Ama denizi çok güzeldi gerçekten. Havuzu için aynı şeyi söyledim. Böyle bir havuz yok. Asla girmek mümkün değil ya. Çivi gibi. Böyle su mu olur? Nasıl bu kadar soğuk olabiliyor? Sanki içine kovalarla buz dökmüşler.
Balayından dönüyoruz. Uçaklarda yoğunluktan dolayı bizi şeye koymuşlar. Acil çıkış kapısının önüne. Tam adamını koymuşlar oraya. Hiç panik değilimdir. Her neyse. Biz sohbet ediyoruz böyle. Kafamı şöyle bir çevirdim. Patronumuz <laughs> aynı uçakta. Allah'ım ne? <laughs> Allah'ım neydi günah? <laughs> Geldi dedim, bu da buldu. Yani kimse istemez yani balayından dönerken aynı yerde patronuyla yolculuk yapmak. Bir de ikimizi birden tanıyor. Rezillik. Sonra neler neler. Bir şey oluyor. Bir şeye niyetleniyorsun. Bir şey alıyorsun. Ay o sene de var ya bir bitmedi gezisi, patlaması, terör olayları, Allah'ım bir hepsi bizi beklemiş sanki. Bak kaç senedir maşallah. Hiçbir yerde bir şey yok olmasın da zaten. Ama o sene resmen bizi beklemiş ya. Tam böyle hani yaz süresi mi denir? Ne denir? Beklenir, bitiyor, tekrar konserler başlıyor. Tekrar bu sefer gidiyor, bir yerde biri vuruluyor. Bir yerde bomba patlıyor. Tekrardan işler iptal. Çünkü insanlar sanıyor ki hani bu eğlence, sanatçı bu parayı kazanmasa da olur, İptal olsun. Ama o iş öyle değil arkadaşlar. O sanatçının arkasında belki 100 kişi ekmek parası kazanıyor. İşin içinde olmadan bunu kimse bilemiyor tabii. O sahne kendi kendine kurulmuyor, o organizasyon kendi kendine yapılmıyor. O ekip, o ekibin arkasındakiler, inanılmaz bir ekip var sanatçının arkasında. Ve hani bunlar herkes gibi insanlar, ev kirası ödeyen, çoluğunu çocuğunu okutan, faturaları olan. Öyle bir olay olduğunda çıkıp konserler iptal olsun demek kolay. Ama öyle değil. Bizi çok zorladı. O kadar zorladı ki en sonunda hiçbir şeyi ödeyemez hale gelip ev satmak zorunda kaldık. <laughs> Dedik ki ödeyemiyoruz, bari satalım yani. Çünkü sattıktan sonra bize hani bayağı tekrardan bir ev alacak para kalıyordu. Çünkü değerlendi. Başka yerde yeni maceralar, onları sonra anlatırım. <laughs> Daha bitmedi. Ay arkadaşlar. <clears throat> Sonra benim çalışırken hamile kalmam var daha. İnsanın yıllarca çalıştığı ofise sonradan hamile gitmesi tuhaf. Yine çok konuştum ya. Yiyemedim.
Bu ekmeği de <laughs> evimin altında dönerci var. Oradan istedim. <laughs> Çok seviyorum bu döner ekmeklerini. Pofidik. Ay bu patates kızartması neden bu kadar lezzetli? Yapmak istediğim şeyler var <laughs> şu anda. Başıma bir iş gelir mi diye. Artık korkudan yani. Mesela kuaföre gitmem lazım. Artık yani saçlar fena bir hale geldi. Korkudan gidemiyorum. Diyorum ki şimdi kimseye bir şey olmaz, gelir beni bulur. Şaşırmam yani. Bu da yine düşürdük. Burnumdan estetik ameliyat olmuştum. Onun bir tane kontrolü var. Son kontrolü. Ona gidemedim. Ona da gitsem mi diye düşünüyorum. Yine korkuyorum. Bir taraftan ev bakıyorum. Biliyorsunuz taşınacağım. Vallahi. Aranızda kuaföre giden var mı ya saçlarını boyatan? Yazın bana nasıl? <laughs> Saçlarımı boyatmak istiyorum. Korkudan gidemiyorum. Şunu da yiyeyim bari son kez. Bu da geçen seferki aldığım peynir çubuğu. 4 tane kalmıştı galiba. Onları da kızartayım dedim. Ay elime sağlık. Doydum. Bugün de doyduk. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Premiumbeat.com.